Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber limonlu vanilyalı kurabiye hazırlayacağız. E, mis gibi kokusuyla damaklarınızda harika bir lezzet bırakacak enfes bir tarif. Sizler de hazırsanız hemen malzeme listeme göz atmak istiyorum. Ne kullanacağız? yüz elli gram tereyağı, bir adet yumurta, yarım su bardağı pudra şekeri, bir adet limon kabuğu rendesi, altı yedi damla limon suyu, bir buçuk paket vanilin, bir paket kabartma tozu, yarım e, çay kaşığı kadar tuz, yeterince de homojen kıvam alıncaya kadar da kullanmamız gereken un var. Üzeri içinde tekrar pudra şekerine ihtiyacımız var. Sizler de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Evet, bütün karışımımı karıştırma kabının içerisine aldım. Limonu da bu şekilde sıkıyorum. Şimdi ne yapacağım? Elime eldiveni geçirdim. Bu şekilde bütün malzemeyi karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra kontrollü bir şekilde unumu ilave ediyorum. Homojen bir kurabiye hamuru elde etmiş olacağız. Yoğurma işlemine devam ediyorum. Evet, bakın gayet de güzel toparlandı. Güzel bir hamur elde ettim. Şimdi streç filme sarıyoruz. Buzdolabında bir saat dinlenmeye bırakıyoruz. Evet, hamurumuz bir saat dinlendi buzdolabında. Şimdi ne yapıyorum? Yağlı kağıtı serdim. Kesilmiş olan yağlı kağıtını. Üzerine de başka bir yağlı kağıt örtüyorum. Yani çift taraflı olacak. Elimizle şu şekilde yapıştıralım. Merdane ile yaklaşık bir beş santim kalınlığında açıyorum. Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi dikkatlice üzerindeki yağlı kağıtı alıyorum. Onu da tepsime seriyorum. Küçücük bir hamur oldu zaten. beş milim kalınlığında. Şimdi aparatınız yoksa benim gibi bu şekilde bardak yardımıyla yuvarlaklar elde edeceksiniz. Evet, işte bu şekilde yuvarlaklar yapıyoruz. Bütün kurabiye hamurumuzu bu şekilde hazır hale getiriyoruz. Evet, limonlu vanilyalı kurabiyelerim hazır. Toplamda yirmi iki tane çıktı. Şimdi yüz seksen derece fırında yaklaşık on dakika üzeri e, hafif pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. Tekrar beraber olacağız. Evet, limonlu ve vanilyalı kurabiyelerimiz pişti. Oda ısısına geldi. E, ılık konumdalar. Şu an üzerine e, pudra şekeri gezdireceğiz ve servise hazır hale getireceğiz. Evet, kıyır kıyır ağızda dağılan muhteşem bir lezzet çıktı ortaya. Limonlu ve vanilyalı kurabiyemiz. Şimdiden herkese, deneyecek olan bütün izleyicilerime afiyet olsun diyorum. Lütfen beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Açıklamalar bölümünden net bir şekilde malzeme listemize ulaşabilirsiniz. Yorumlarınızı, önerilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.